Herkese merhaba arkadaşlar, adım Hakan Güler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diye Baby in Yellow arkadaşlar, korku oyunu arkadaşlar. Kaldığımız yerden aşağı devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen şeyde kalmıştık galiba. Ee, pişmanda kalmıştık arkadaşlar. Pişmanda çılgında kalmıştık. Arkadaşlar galiba bunu arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Pişman çılgınlığı. Ama arkadaşlar burada kaldık galiba. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da ücretsiz şekilde arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar başlıyorum. Aa, burada kaldık. Bebek bize galiba burada şey yapıyordu. Anahtarı vermiyordu bize. Bu oyunda duruyordu böyle. Her tarafta rahat durmuyordu böyle. Bir şey yapıyordu sanki. Rahat durmuyordu böyle ya. Aa, asansör bozuldu arkadaşlar. Ne oluyor lan? Asansör bozuldu şu an. Selamünaleyküm. Aa, beyaz tavşanı takip et. Ha, şimdi beyaz tavşanı takip edeceğiz. Buradan gideceğiz. Açalım. Aa, içeri sokmama izin vermiyor. Aa, bebek. Bebek. Ya şimdi bebek kovalamam lazım. Bebeği yakala. Bebek rahat durmuyor ki. Nasıl bebeği yakalayacağım ya? Rahat dur bak. Aa. Ha, bak gene kayboldu. Rahat dursana. Anlamı rahat durmuyor arkadaşlar. Bak bunda kesin bir şey var. Aa, dur bir şey bulacağız herhalde. Aa, buna da bulacağız. Bu ne? Bir şey herhalde parçası herhalde. Ne parçası anlamadım. Aa, burada da kağıt var. Aa, piyano çalacağız herhalde. Dur. Bebek piyano çalmamız lazım. O buraya olacak. Bebek nerede? Aa, orada. Bak rahat dur bak bebek. Bak gene gitti. Oo, bebeğim için bir tane müzik çalmamız lazım arkadaşlar. Bakalım müzik beğenecek mi? Bunda süre oluyor mu? Tamam, bir tane eksik herhalde. Bir tane. Aa, bu ne? Bunlar bize şey mi bize? Bunu çalsak. Kasa çalalım. Çalıyor mu? Müziği beğenmedim valla. Vallahi müzik hoşuma gitmedi. Aa, buldum bir tane. Bir tane buradaymış zaten. Şunu şuraya koyalım. Aa, bir tane bak şurada var. Bunlar galiba olmuyor. Bu sadece anası bir de kasetleri koymuşlar buraya. Bunu atalım yere. Bu neymiş? Müzik nasıl müzik bu ya? Müziği de beğenmedim ha. Aa, bir tane buldum. O da yeşil herhalde. Ne deneyelim?
Ha, bu ne be? Kapat şunu. Ha tamam, şimdi bunu bir tane cat aldı, tamam. Şimdi yapacağız şimdi müziğimizi. Oturalım şimdi, tamam. Oturacağız. Ha şimdi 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 piyano çalacağım şimdi. Oo bebek önüme geldi. Aa bebek piyano çaldı. Haydi. Bebek konuşuyor, önde tutuyor. Önde bebek. Aa bebek aldı. Ama bak gene rahat durmuyor. Aa düğme var lan. Gizli bir yer buldum lan burada. Bebek. Burada gizli bir yer var. Bak gizli bir yer buldum. Aa acaba nereye gidiyor? Çömelmem lazım. Aa dur, gizli bir yer buldum lan burada. Selamünaleyküm. Ne lan böyle? Aa kaseti. Aa plak bulduk. Özel plak olmalı. Bebeğin galiba özel plak buldum arkadaşlar. Altın şeyle kaplanmış. Dur, attım galiba ya. Ay yanlış attım bunu. Asa bebeğe özel bir plak yapmış herhalde. Bebeğe özel bir tane alet plak yapmışlar. Onu öyle koyduğumda. Ay korktum gene. Şimdi bebek bunu dinleyecek şimdi. Ha bebek. Sen şimdi en azından beni dinleyeceksin. Bak ne bu da mıydı? Buydu. Gel bakalım. Al şunu kenara. Bebek orada. Aa dans ediyor bebek. Aa bebek dans ediyor. Şu anahtarı da atabilir miyim? Sağ bebek. Aa bana bakıyor valla. Çok üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Anahtarı aldım ondan. Şu bakışa bakın ya. Şu bakış beni alıyor valla. Tatlış bebek, iyi misin? Mu surata bak ya. Ha seni bölmeyeyim de sen kendin takıl böyle. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Hadi bye. Anahtar düşürdüm nasıl? Ama aa da kapıdan kaçmamız lazım herhalde. Ha kurtulduk mu şimdi? Kilitle. Kurtulduk ama. Bitti, kurtulduk. Haydi elektrik bulacağım. Bunlar galiba gelinmiyor. Oo posta gelmiş bana aslında. Ama da posta gelmiş. Selamünaleyküm. Aa elektrik panosu. Elektrik panosunu buldum. Selamünaleyküm. Aa ay üstüme geldi. Aa, kapıyı üstüme kilitlediler lan. Nasıl kurtulacağım ben şimdi? Aa buldum, şey bulacağım galiba, dur. Aa buldum onu da.
Bunu bıraksana ya. Ne duruyor elinde? Tamam, sigortanın şeyini aldık. Sigortanın şeyini. Tamam, bunu koyduk. Bir tane şurada var. Tamam, bunu da aldık. Şimdi elektrik gelecek şimdi. Bebek! Bebek sigortaya mı aldın? Bebek yapma böyle bir şey. Ay bebek şu an rahat durmuyor. Sigorta çalıyor bu. Anahtar olması lazım bir yerde. kırk üç. Dur, şifre var bende. kırk üç on yedi. Aa, da burası galiba. kırk üç on yedi. on yedi. Tamam, açtık galiba. Bebek sen çünkü rahat durmuyorsun. Sen çünkü kaşındın. Vallahi bebek kusura bakma. Kusura bakma bebek. Senin acı şurada atmam lazım. Aa, atamıyorum lan. At hadi. Aa, girdi. Aa. Bebek düştü galiba. Haydi. İngiliz İngiliz sesler falan çıkıyor. Ne oluyor lan bu? Vallahi korkmaya başladım ha. Vallahi bebek iyice bir tuhaflaşıyor, iyice bir şey alıyor. Tamam şimdi. Bu ne lan böyle lan? E, kadın olmuş böyle ya. Tamam, asfaltı geldi. Aa! Almışım bebek böyle. Abi ben orası girmek istemiyorum vallahi. Vallahi buraya girmek istemiyorum. Selamünaleyküm. Aa, kayboldu. Ne oldu be? Kaçış yok mu benden ya? Ne kaçış yok? Kaçış yok diyor. Selamünaleyküm. Aa, bebek yerde. Ne oldu? Bundan gelecek. Asansör var burada. Asansör geliyor. Ne oldu? Aa, yine canavar oldu bebek ya. Anla şu canavar ne oldu bebek ya, anlamadım ya. Ah, anahtar. Anahtar nerede? Aç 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 aç. Açtık. Şu an kaçış yok diyor. Ne kaçış yok anlamadım ya. Aa, yeşil yeşil nerede bu ya? Nerede? Aa, buldum bunu, tamam. Bir tane kare eksik. Kare nerede? Kare. Ha, onu da bulsaydım keşke ya. Ha, hadi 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 hadi. Ama açılmıyor ya.
Bundan mı gideceğiz lan? Aa! Nerede? Aa! Yakalandım yine bebe. Ne oldu? Lan buradan nasıl kaçacağım ben ya? Evet canavar oluyor. Bak bebek gene geliyor bak. Bebek gene geliyor. Aa! Canavar bebek gene geldi. Bir de iyi geceler diyor. Bebek gene geliyor bak. Kapıyı üstüne kapatmamız lazım herhalde. Bundan hemen kaçmamız lazım. Hadi. Kaçış yok diyor. Ne kaçışı anlamadım ya. Aslında kaçış var. Buradan ne şurada ya var. Bunlar. O da şuydu mu? Şuydu. Ama neden ya? Hadi. Buradan kaçacağım abi. Burada bir şey olmasın lazım. Ah. Buraya mı gideceğiz lan? Ha, asansör gir. Hadi. Geliyor canavar. Ah. Ay ucuz kurtuldum ya. Peşini bırakmıyor bebek. Aa çıkış. Aa çıkacağız galiba. Ne oldu? Çıkıyor muyuz? Aa evin... Aa odadan geldim lan ben. Selamünaleyküm. Bebek gel dans ediyor. Aa ben buradan geldim. Yok buradan geldim abi. Nasıl yani? Oda mı değişti lan? Ne bu eşetes? Bebek besle diyor. Acıkmış galiba. Bebek galiba acıkmış olmalı. Alalım bakalım. Aa bu bebek rahat duruyor şu an bak. Tamam bebek şu an dans ediyor bak. Dans ediyor şu an bebek bak. Dans ediyor. Altını değiştir diyor tamam. Altını değiştirecekmişiz. Ama sen şurada otur tamam mı? Sen şurada oturmaya devam et. Ben senin altına besleyeceğim. Bak gene kayboldu. Bu nasıl geldi lan? Bebe besle. Aa gene bebe besleyeceğim. Nasıl yani? Bebek gene mi acıktı? Nasıl yani? Bebek şimdi besledim. Abi ya. Aa nasıl yani? Gene mi altını değiştireceğim? İki kere bebek besledim şu an ha. İki kere şu an bebek besledim şu an. Bak şimdi bebek bes bezini aldığımda gene kaybolacak. Abi gene istiyor. Aa ben bundan kaçacağım Allah. Bir, bir yerde anahtar olması lazım.
Ha. Bu böyle olmaz. Bu sonsuz bebek besleme herhalde. Ben gidiyorum artık. Beni, beni salmadım vallahi. Ben yukarı çıkacağım. Ama dur. Çıkacağız buradan. Çıkışı bulacağız. Ay kaplan anahtarı nasıl bulacağım ben ya? Belki sen iyice kaşındın vallahi. Ben buradan gidiyorum. Bebek çünkü bu oyunda beslemeden sıkıldım artık. Sen rahata bak, ben buradan gideyim. Bence iyi fikir değil mi? Ben buradan giderim arkadaş. Ben sizinle uğraşamam. Evet işte bebeğin odasına geldik. Ben gidiyorum. Hadi bye. Aa, kapı üstüme kapandı. Ay saat korkunç valla. Aa, bebek ne yapıyorsun? İyi misin? Bebeği yatağa götür. Ne yatağa götürecekmişim ben? O yorgun bir çocukmuş. Ay ne böyle kapılar ya. Selamünaleyküm. Bak. Ah, buraya gideceğiz. Burası doğru galiba. Buradan nereye acaba lan? Bebeği yatağa götür. Yatak nerede? Aa. Yatağı buldum galiba işte. Bebeğin yatağına bakın. Korkunç. Aa bebek mutsuz vallahi. Bebeği yatağa mı götüreceğim? Ne yapacağım? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ben gideceğim ona. Çok korkunç bakıyor bana. Aa, olmadı mı? Aa, bebekle uğraşmak istemiyorum çünkü. Bebekle uğraşacak bir şey oluyor. Aa! Bebek, bebekten bebek fışkırıyor. Aa! Bebek önüm patlıyor şu an. Her taraftan bebek patlıyor. Buradan. Bundan değildi lan. Ay. Aa! Uçan bebek. Bebek de uçuyor galiba. Aslında yatağa da götürmeyeceğim. Beni rap bırakmadı. Aa, bu ne lan? O televizyon mu? Aa, televizyona bakmayacağız. Uykum gelir diyor. Ah. Abi ya televizyon var, bu ne? Aşağı bakayım ben. Ah. Ah. Ne tarafta televizyon konmuştu? Bu ne kardeşim ya? Şey mi izleyeceğiz? Televizyon mu izleyeceğiz? Ah!
Bitti galiba. Abicim böyle bir kandırsa gelmeyin ya. Aa, bebek televizyon oldu. Televizyon bebek. Televizyon bebek arkadaşlar. Bakın. Bebek televizyon oldu. Aa. Selam. Aman da bakıp durma bana ya. Ben gideceğim lan buradan. Allah bana tik tik bakıyor valla. Aa. Bebeğim o kadar o kadar kızgın bana. Şu surata bakın lan. Bebek bana çok kızgın olmuş. Şu göz ne böyle? Aa, bebek bana çok kızgın arkadaşlar. Hiç memnun değil benden. Bundan ben aslında gideceğim artık. Beni rap bırakmıyoruz. Oradan böyle. Abicim ne oluyor? Uzun koydum böyle. Aa! Aa, arkandan gene bir şey geliyor sanki. Ne geliyor anlamadım ya. Aa, bu ne lan? Aa, bu ne lan böyle? Aa! Hangi oda gideceğim ben lan? Ay. Bu ne böyle üçgenler falan. Bu ne kadar büyük gözüküyor. Ah! Orada ne var mı lan? Buradan gideceğim. Aa, burada gitmem, burada gitmem ben ya. Başka olmadı mı? Ama başka yol yok galiba. Ama buradan gideceğim ya. Selamünaleyküm. Aa! Aa bak şeytan oluyor. Ben gideceğim lan. Aa dur şimdi aşağı diyeceğim dur. Sen iyice kaşınıyorsun bak. Seni yatağa götürmeyeceğim. Tamam ben seni asla seni yatağa götürmeyeceğim artık. Seni direkt aşağı atacağım seni. Beni rap vermedim bebek. Hadi hadi yap bak. Atıldı. Aa kapı açıldı. Gizli bölüm açıldı. Yani bebeği aşağı atınca aşağı yani büyü bozuluyor. Bunda beni bırakma demiş. Seni bırakacağım artık. Aa iyi, bunu korku sandım lan. Aa demek buradan gideceğiz. Burada ne var ki? Gizli bir yer herhalde. Gizli bir yer buldum. Aa çıkış. Kurtuldun mu? Son mu bu? Son galiba. Aa! Ay bir de çıkış diyor. Bir de korkunç çıkış diyor ya. Kandırıldım gene. Bir de başa atıyor ya. Allah'ım böyle şey mi olur? En son çıkış yapmışsınız. Ben normalde çıkmam lazım buradan. Değil mi? Aslında böyle şey olmaz ya. Çıkış yapmışlar, çıkamıyoruz. Bak şimdi bak. Çıkış diyor. Ha. Kaç abi kaç. Gene geliyor. Burada bu yanlış oluyor herhalde.
Hadi hadi hadi. Aa buradan mıydı lan? Buradan. Abi ya gene oldu ya nasıl ya? Aa! Ay. Öbür yolda gitmem lazım o zaman. O zaman öbür yolda gitmemiz lazım o zaman. O yol olmadı. Başladı gene. Buradan, buradan yanlış yol gidiyor herhalde. Kilitli bu ya. Ne kilitli? Aa! Dur şuradan aşağı. Buradan aşağı. Hadi. Aa. Kurtuldum galiba. Hadi. Kurtulduk. Aa. Ne yapacağım abi? Buna da mı oynayacağım? Ben artık senin artık oynamayacağım. Beni rap bırakmıyorsun ki. Oynasam, oynamasam olacak. Aa ben gidiyorum. Buradan dönüyor. Buradan. Buradan gitsek ama buradan gidiyoruz. Buradan herhalde kaçacağız. Buradan döneceğiz. Buradan gideceğiz tamam. Anne anası. Kapıyı kapattım ya. Buradan mı? Aa dur buradan herhalde. Hadi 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 hadi. Aa şu tren o ne ne yapmışsınız ya? Çıkış. Buradan. Kaçtım abi. Evet kaçtık. Küçük küçük tavşan sen tek değilsin. Her zaman daha fazla olacak arkadaşlar. Kaçtık oradan arkadaşlar. Bebek korkunç bebekten kaçtım. Bitti galiba. Aa, bir dahaki bulmaca yirmi altı Mayıs'ta geliyor mu? iki bin yirmi üçte arkadaşlar. Yani bir dahaki bölümde arkadaşlar hareket yaklaşıyor oyunu geliyormuş arkadaşlar. Video aşağı bu kadar arkadaşlar. Video bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Galiba korkunç bebekten kaçtım arkadaşlar. Korkunç bebekten şu an kaçtım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.